Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir Ağustos Cuma günü. Açtım fincanınızı. Şöyle siz de görün. Üstünüze üstünüze titreyecekler. Bir dediğiniz iki olmayacak. Mutluluğunuz artacak. Üstünüze binmiş yüklerden kurtulacaksınız. Ama birinin dilinden kurtulamıyorsunuz. Yani kaçmaya çalışıyorsunuz. Kaçacak yeriniz yok ya iş yerinde ya da evde. Kaçmaya çalışsanız da o dilden kurtuluşunuz yok. Sürekli bir laf söylüyor, sürekli bir memnuniyetsizlik var. Bir erkek yüzü çıkmış. Size doğru bir ışık tutuyor. Fırsatlarla ya da sürprizlerle geliyor bu kişi size. Sanki önünüzde bir tane tutunacak dalınız kalmış. O daldan başka bu kişi olabilir, paranız olabilir ya da farklı bir şey olabilir. Ama bir tane tutunacak dalınızdan başka hiçbir şey kalmamış. Günden güne moral bozukluğundan dolayı eriyorsunuz. Yani ne moral kalmış, ne enerji kalmış, ne yeme içmeniz kalmış. Tükendim dediğiniz noktadasınız. Yavaş yavaş toparlayacaksınız kendinizi. Verilmiş sözler de var. Verdiğiniz sözleri de yutamıyorsunuz. Vermişsiniz sözleri ama cebinizden de on, e, söz verdiğiniz konuyla alakalı para da çıkacak. Yani e, ne yapacaksınız, ne edeceksiniz şaşırmışsınız. Şu on on beş gün içinde bir para çıkacak cebinizden. Ama mutluluğunuzu kutlayacaksınız. Her şeyinizde bir değişiklik olmaya başlayacak. Birazcık hanenizden uzaklaşmak size iyi gelecek. üç beş gün. üç beş gün hanenizden uzaklaşmak size moralmen de kafa olarak da iyi, iyi gelecek. Özlemle sanki birine sarılıyor gibisiniz. <clears throat> Özlemle böyle sarılmışsınız.
Hanenizin içindeki hiçbir kimse, kimseye güvenmiyorsunuz siz. Gelecekle alakalı hani belki e, hastalıkta, şunda, bunda, maddiyatta çekip çeke, çeviremeyecekler diye bir korkularınız var. Ya da hep bana hep bana diyen kişiler var hanenin içinde. Bir deniz yolunuz var. Bir deniz yolunuz var, oraya gideceksiniz. Davet edeceksiniz. Bir bayan bir erkeği bir yere davet ediyorsunuz. Birileri size çok kızdırmış. Direkten dönmüş bir şeyler var. Ya evliliğiniz, ya ev almak, ya araba almak, ya borcunuzu, borç verdiğiniz parayı almak. Ama direkten dönmüş bir hayal kırıklığı yaşamışsınız orada. Dürüstlük çok önemli sizin için. Yani siz verdiğiniz sözleri tuttuğunuz için karşı taraftan da herkesten de bunu bekliyorsunuz ama herkes aynı kişi değil. Ayrıca kulaklarınızı çınlatan kişiler var etrafınızda. Üç tane beyaz eşya gibi kutusunda o kadar büyüklükte bir şey gelecek hanenizin içine. Fırın, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi ya da farklı bir şey de olabilir. O kadar ölçüde olan bir şey gelecek hanenizin içine. Artık boş vaatlere karnınız tok. Yani söylüyor, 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 konuşuyor, konuşuyor artık her hangi konudaysa, mal mülk mü, evlilik mi artık her neyse. Gözünüzle görmediğiniz hiçbir şeye inanmayacaksınız. Artık çok yorulmuşsunuz. Bir yolunuz varmış ama şu beş saatlik bir yol iptal olmuş. İptal olmuş o yol. Uzun zamandır bir araya gelmediğiniz bir kişiyle burun buruna geleceksiniz. Başına kendi başına bir şey getirecek diye çok korkuyorsunuz bir erkekten. Bir kalabalık kalabalık bir yerlere gireceksiniz.
Bir yere gidiyorsunuz ama hep ev, evde aklınız evde kalıyor sizin. Çok söylüyorsunuz ama sizi dinlemek istemeyen biri var karşınızda. <clears throat> Yani e, ondan uzak dur, ondan uzak dur sürekli söylüyorsunuz ama arkadaş arkadaş derken ikisi beraber o arkadaştan çukura doğru ilerliyorlar. Boşuna söylemiyorsunuz. O arkadaştan uzak dur, o arkadaştan bir kişi var sadece. Beraber el ele tutuşmuşlar, çukura doğru gidiyorlar. Bir başlarına açılacak bir, bir şey var. Yani kendilerini korurlarsa iyi olacak ama birbirlerini biraz gaza getiriyorlar gibi. İş sevinciniz çok büyük olacak. Sizin iş sevinciniz çok çok büyük olacak. Oklar sanki yukarı doğru gösteriyor. Böyle bir düğün meselesi hep konuşuluyor sanki masada. Artık bu hangi düğün? Kına gecesi mi, nişan mı, düğün mü, sünnet düğünü mü, nikah mı? Artık her neyse konuşuluyor ama sessiz bırakılıyor. Yani ne zaman yapacaksınız, ne yapacağız, ne edeceğiz öylece kalıyor. Birazcık ertelemeli olacak gibi gözüküyor. Bu sefer sizin heveslendiğiniz bir şeylerde hevesinizi kıramayacaklar. Kendinize biraz vakit ayırmak sizin için iyi ve güzel olacak. Sizin canınızı acıtmak için sanki böyle öyle bir kelimeler söylüyorlar ki ağzından böyle alevler çıkıyor sanki. Yani canınızı acıtmak için bir şeyleri söylüyorlar, çekiliyorlar.
Sizin öyle bir eşiniz iyi olacak ki hem hastalığınızda hem sağlığınızda hem maddi olarak çok mükemmel olacak. Sizi bırakacak bir eşiniz olmayacak. Hastalığınızda dahi yanınızda olacak sizin. Yani sizin duygusal boşluğa düşmenize de arayış içinize, arayış içine girmenize de izin vermeyecek. Baskıyla değil, saygıyla. Çok güzel kastırıyorsunuz artık kendinizi. Taktiklerinizi değiştirmişsiniz. Ailecek iş, işle alakalı büyük sevinciniz olacak. İki laf söylediğiniz anda küsüyor karşınızdaki kişi. Küslüğü araya sokuyor. Lüksün lüksünü yaşayacaksınız. Çilenin en dibini, yokluğun en dibini gördünüz. Şimdi artık lüksün lüksünü göreceksiniz. Ama beklemeye tahammülünüz yok artık sizin. Bir gün beklemeye tahammülünüz yok. Yattığınız yattık değil, kalktığınız kalktık değil. Her güne kalktığınız anda umutla kalkıyorsunuz bir şey var mı diye. Hiçbir şey yok. Bir anda her şey bir şeyler olmaya başlayacak. Şansınız, bahtınız, güzellikler. Sizin bir de ağzınızı yoklamaya gelecekler. Sizin ağzınızı bir konuda yoklayacaklar. Neyim eksik diyorsunuz. Yani çalışkanlık var. Tembellik yapmıyorsunuz. Her şeyi profesyonelce yapmaya çalışıyorsunuz. Ama demek ki yanlış iştesiniz. Çalışma konusunda, kazançlar konusunda. Neyim eksik hani iyi ve kaliteli yaşamak, huzurlu yaşamak. Neyim eksik diyorsunuz huzurlu yaşamaktan, lüks hayattan neyim eksik diye, ama bunu burada bir hata yapıyorsunuz. Ya işiniz yanlış iştesiniz. Çok bedeninizi kafanızı yorarak çalışıyorsunuz. Karşılığını alamıyorsunuz ya da az paralara çalışıyorsunuz. Bir şeyi değiştireceksiniz hayatınızda. Tesadüfler sizi çok çok mükemmel yerlere getirecek. Riski olan bir işe de girmeyeceksiniz, yapmayacaksınız.
Kimin dost, kimin düşman olduğunu anlamışsınız siz. Yani aslında siz biriniz çok kazanıyorsunuz ama ne zaman yıkılacak diye bekliyorlar. Ne zaman yıkılacaksınız? Ne zaman düşeceksiniz? Ne zaman ziyan zebil olacaksınız diye bekleyen kişiler var. Siz de onları az çok tahmin ediyorsunuz. Zaten size bir şeyleri deşeliyorlar. Onun için e, sağlam yapacaksınız, iyisini yapacaksınız. Kimseyi kendinize güldürmeyeceksiniz. Ters ters konuşan bir genç yüz çıktı hanenizde. Sadece kendini e, tecrübesi de yok. Kendi yaptıklarının doğru olduğuna inanıyor. Sizin tecrübelerinize inanmıyor. Tecrübeniz çok büyük. Çok insan tanımışsınız. Çok kişilerle iş yapmışsınız. Belki de milyonlarca insan tanıdınız. O yüzden sizi dinlemiyor. Burnunun dikine gidiyor. Burnunun dikine gittiği için de bir yanlışlara tıkanıyor. Orada ya başına farklı bir şeyler geliyor ya maddi çöküntü oluyor ya da yatırım çöküntüsü oluyor ya da farklı bir şeylere sürükleniyor. Tecrübeli kişiyi çok fazla kulak asmak lazım. Yani dinlemese bile bir düşünmesi lazım bu ne diyor diye ama sizin dinlemeyen kişiler var. Bir yanınız sanki böyle kalbinizde ağlıyor gibi. Kalbiniz ağlıyor. Huzurlu değilsiniz. Bir yanda inançlarınızı kaybetmiş değilsiniz. Bir yandan da yüzünüz sanki gülmesi için çaba sarf ediyorsunuz hala. Çalış baskısından çok yorulmuşsunuz. Çok yorulmuşsunuz. Çalış baskısı sizi bitirmiş. Neden? Çalışmıyor musunuz? Üç işte çalışıyorsunuz. Üç iş yönetiyorsunuz. Ve baskı var. Yetmedi, bitmedi baskısı var ama ultra lüks yaşamak istiyorlar. Yani kendinize ayıracak bir gününüz yok. Tek başınıza olsanız mükemmel bir şekilde ilerlersiniz, yaşarsınız ama <clears throat> başkalarının yükü sizin sırtınızda. Sizi bir kişi küstüğünüz kişiyle barıştıracak. Bir erkek size dua ediyor. Kendi aranızda bir kutlamalar yapacaksınız. Kendini, kendinize göre.
Beli bükülmüş bir erkek yüzü çıktı. <coughs> Sanki böyle beli bükülmüş, çaresizim diyor gibi. Bir heyecanla ya ev dayayıp döşeyeceksiniz ya da anne baba oluyorsunuz, bir odayı dayayıp döşüyorsunuz. Bir eşyalar var orada. Bir hareketlilik var. İmkanlarını zorlayıp size bir şeyler yapmayı planlayan birileri var. Şu an e, tutamazsam sözümü diye de açık söylenmiş bir şeyler yok. Zamanı geldiği zaman hediyenizi alacaksınız. Ama para, ama ev, ama takı, ama altın, ama araba. Şu an söz verip de yapmamaktansa direkt almayı ve sürpriz yapmayı seven kişiler. İşinizden çok endişe ediyorsunuz. Her şey yolunda gitmezse, yıkılırsak, bu işte olmazsa ne yaparım diye düşünceleriniz var. Ama o işler öyle olmayacak. O işler öyle olmayacak. Sizin işlerde bir hızlanmalar olacak ama moral bozucu bir şeyler yaşamışsınız. Sanki üç, üç tane yükü birden çekiyorsunuz. Başkalarının yükünü. Üç tane yükü birden çekiyorsunuz. O yüklerden de kurtulacaksınız. Şu bir misafirleriniz gelecek sizin. Ya siz gideceksiniz ya onlar gelecek. Ondan sonra bir hızlanış olacak hayatınızda. Hayatınıza uğurlu gelecek kişiler de var sizin. Hayatınıza uğurlu gelecek kişiler. Ne zaman sizin hayatınıza girdiler, ondan sonra sizin şansınız, bahtınız dönmeye başlayacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.